Burayı keşfetmem büyük bir şans benim için. İlk zaten burada ahşap oymaya başladım. Ahşap oyma sınıfı gerçekten dış dünyanın kaosundan, karmaşasından kurtulmamız için çok güzel bir ortam. Hani ben buraya şey diyorum, terapi sınıfı. Bir aile gibi olduk kursiyer arkadaşlarımızla birlikte.
Ahşap oymacılığı asırlardır var olan, kaybolmaya yüz tutmuş meslekler arasında bir sanat dalıdır. Selçuklu'da nam yapmış, Osmanlı'da altın çağını yaşamış, günümüzde tozlu raflardaki yerini alan bir meslek dalı. Buradaki insanlar günün stresini atıyor, bir ölçüde terapi oluyor ve kaliteli bir vakit geçiriyor. Çokça insanların faydalanabileceği bir alan. Diğer farklı mesleklerden ayırt eden kısmı da bu zaten. İstedikleri deseni, motifi, içimizdeki gücü dışımıza aktarma sanatıdır diye adlandırıyoruz. Unutulmaya yüz tutmuş bu sanatı burada Seyhan Sanat Merkezi'nde icra etmemizde olanak sağlayan değerli Seyhan Belediye Başkanımız Akif Kemal Akay'a teşekkür ediyoruz.